Merhaba sevgili Yay burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu yay olan arkadaşım. 31 Mart haftası için şu an bu videoyu çekiyorum. Size özel yorumlayacağım. Tüm yay burçlarını şu an videoma bekliyorum. Evet. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek 31 Mart haftasını yorumlamaya başlıyorum. Başlamadan önce eğer bu video ile ruhunuza dokunursam beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Bu enerjiyi kabul eden değerli dostum için gelsin o zaman yorumlarım. Evet sevgili Yay burcu için çeviriyorum. Evet. Sevgili Yay. Değerli Yay burcu. Berber çıkmış ama ya sağlığınıza fazla dikkat etmiyor gibisiniz sevgili Yay burcu. Ya ihmal ediyorsunuz kontrollerinizi, ilaçlarınızı bıraktınız. Oldukça dalgınsınız. Kafanızı farklı şeylere yoğunlaştırmışsınız. Özellikle yakın çevrenizdeki olaylar çok fazla gündeminizde bu hafta. Söz konusu bir para var. Bu parayla ilgili lütfen iki kere düşünün vermeden önce. Çok kararsızlık yaşıyorsunuz. Versem mi vermesem, bu yardım yapsam mı yapmasam mı? Ama geri alamayabilirsiniz bu parayı verdiğiniz kişiden. Bir hançer var. Çünkü bir problem var bu kişiyle ilgili. İleride yaşanacak problemler var. Geçmişte buna benzer bir haksızlığa uğramışsınız zaten. Bir kayıp vermişsiniz, maddi kayıp. Yani kendinize güvene alın bu kişiye karşı. Çünkü verdiğiniz parayı alamıyorsunuz. Size iyi gelen bir şey var. Çok yapmak istiyorsunuz. O kadar moral veriyor ki bu uyguladığınız ya da yaptığınız şey. Belki bir hobiniz var sevgili Yay burcu. Bu hafta bu hobinize tekrar dönecek ya da tekrar başlayacaksınız. Beyaz atlı prensim ya da prensesim gelecek mi diye, ne zaman gelecek diye merak ediyor gibisin. Aşkı arıyorsun. Kalbini kazanacak, güveneceğin o kişiyi arıyorsun. Birdenbire giriyor hayatına.
Bacak çıkmış. Eğer şu an hayatındaki kişiyle ayrıysan, ayrılık kararı almak üzereysen de bu kararı bu hafta artık alacaksın. Çünkü onunla ilgili gerçekleri öğreneceksin. Size ne kadar büyük üzüntü kaynağı olduğunu, ne kadar çok üzdüğünü anlayacağınız bir hafta olacak. Bakın kurt şeklinde bu kişi. Son derece kurnaz, sinsi, kötü niyetli bir insan. Bu kararı bu hafta artık alıyorsunuz. Size vermiş olduğu zarar çok büyük çünkü. Toparlanmanız biraz zaman alabilir. Bu kişinin arkadaşları da çok etkili, ailesi etkili. Yani ayrılığınızı istiyorlar gibi sevgili Yay burcu. Bir kadın var aile içerisinde. Bu kadın sizinle görüşmeye çalışmış. Bir yakınınız mı? Aileden biri mi? Z harfi var. İsminde ya da soy isminde bu hanımefendinin. Bir teklifle gelecek size. Yani şu an maddi konularda mı, iş konusunda mı? Yani neyle ilgili yardıma ihtiyacın varsa sevgili Yay burcu, bu hanımefendinin yardım elini kabul edeceksin. Belki de borçların var şu an ödeyemediğin. Bu hanımefendi size bir şans verecek. Daha önce de aslında size şans vermiş ama o şansı değerlendirememişsin. Bu hafta bu şansı değerlendireceksin. İyi ki de değerlendirdim diyeceksin. Senin ışığın sözsüz bir şekilde her şeyi anlatıyor aslında. O kadar ışık yayıyorsun ki çevrene sevgili Yay burcu bu hafta. Bakın ev alma durumunuz da olabilir belki. Bu hanımefendinin sizin ev ya da araba alma durumunuz varsa bu hanımefendinin maddi desteğini esirgemeyecek sizden. Almanız konusunda yardımcı olacak. Çünkü anahtar elinizde. Ya hayat mücadeleniz bundan sonra eskisi kadar zor olmuyor artık. Mücadeleyi siz kazanmışsınız. Toparlıyorsunuz artık maddi konuları, iş konularını. El attığınız her şeyde başarı sizinle olacak. Sadece kafanızı toparlayın. Sadece ileriye bakın sevgili Yay.
Bir operasyon geçirecek olan bir kişi var ailede. Bu kişi aniden hastalanacak ama. Bir beyefendi aniden bir rahatsızlanacak ve aniden operasyona girecek, ameliyata girmek durumunda kalacak. Ama şu an hastalığı bilinmiyor gibi bu beyefendinin. Bu hafta ortaya çıkabilir. İnşallah şifa bulur. Kaçırdığın bir şans var. Bu kaçırmış olduğun şansın ya da kısmetin seni buluyor bu hafta sevgili Yay burcu. Böyle lise yıllarınızda mı? Aynı yerde, aynı mahallede mi oturdunuz? Bu beyefendi ya da hanımefendi sizin hayatınızı değiştirmeye geliyor. Yola çıkmış. Uçakla geliyor. Uzakta. Bir de erkek bebek var sevgili Yay burcu. Sürpriz bir hamilelik. Yani bu gelen kişi sizin yaralarınızı saracak olan bir kişi. Geçmişte ama çok sıkıntılar mı yarattı bu kişi? Sizden af dilemeye geliyor. Özür dilemeye geliyor. Eşinizin işiyle ya da maddi durumuyla ilgili bir miras gelecek ama beklediği bir miras var mı? Ya da ailesinden bir destek alacak. Para çıkmış. Ruhsal ve fiziksel anlamda rahatlayacağınız bir haftaya merhaba diyeceksiniz sevgili Yay burcu. Aniden bir iş değişikliğine gidebilirsin ama. Ani bir karar. Şu an belki böyle bir şey düşünmüyorsun ama aniden bir iş değişikliği ya da başka bir iş fikri sizi harekete geçirebilir.
Hane içerisinde de oldukça hareketlilik var. Yeni eşyalar mı alıyorsunuz? Evinizin içini mi, mobilyalarınızı mı değiştiriyorsunuz? Ya da değiştirmek istiyorsanız bu hafta bu fırsatı bulacaksınız, yakalayacaksınız. Bakın apartman çıkmış. Yani çok katlı bir bina. Beklediğiniz bir yerden elinize büyük miktarda para geçiyor. Refah bir hayat yaşayacaksınız. Çok fazla üzülmüşsünüz ayrılan iki kişiye. Boşanmış bu iki kişi. Kim aileden? Çok fazla gözyaşı dökmüşsünüz. Keşke ayrılmasalardı diye. Bu iki kişi tekrar bir araya gelecek. Bunun sevincini ailede kutlayarak geçireceksiniz bu hafta. Hane içerisinde bir çiçek açmış. Yurt dışında beklediğiniz haber de artık yola çıkmış. Bu konuda oldukça şanslısınız. Belki bir yarışmaya katıldınız, belki bir sınava katıldınız. Bu sınavla ilgili ya da yurt dışına gitme imkanını bulacaksınız. Bu sınav sonucu size ulaşıyor. İkinci bir evliliği düşünüyor musun sevgili Yay burcu? Kararsız mısın? Bu hafta bu kararı vereceksin, artık evleniyorsun. Çok şanslı bir evlilik olacak sizin için sevgili Yay burcu. Güzel bir evlilik olacak. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için sevgili Yay burcu. Size özel bir açılım gerçekleştireceğim. Evet, sizin için gerçekleştiriyorum. Evet, sevgili Yay burcu için, şu an beni dinleyen arkadaşım için karmaşadan kurtuluyorsun. Merak etme, aydınlık günler çok yakın. Şu an yaşamış olduğun, çıkmazda olduğun konu ya da olay, çıkar yol bulamadığın neyse, neyin karmaşası içerisindeysen manevi anlamda huzuru yakalıyorsun öncelikle, sonra da kara bulutlar hayatından dağılıyor. Aydınlığa kavuşuyorsun. Gerçekten gücünü hissedeceğin bir haftaya merhaba diyeceksin. Güçleniyorsun artık. Gücünü hissedeceksin ve çevrendekiler de zaten bu gücünden etkilenecek sevgili Yay burcu. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim. Enerjinize sahip çıkın lütfen.